B. Omurgalı hayvanlar. Omurgalıların en ayırıcı özelliği vücutlarının sırt kısmında birbirini takip eden omurlardan yapılmış bir omurgaya sahip olmalarıdır. Bu yapıdan dolayı bu gruba dahil canlılar omurgalı, kordata olarak adlandırılır. Omurgalılar dünya üzerinde tüm ekosistemlerde bireysel veya koloniler halinde yaşar. Omurgalı hayvanlarda kıkırdak veya kemikten yapılmış bir iç iskeletle vücudun sırt kısmında bir sinir kordonu bulunur. İlkel omurgalılarda iskelet kıkırdak halinde olup gelişmiş omurgalılara doğru gidildikçe kemikleşmeye başlar. Bütün omurgalılarda kapalı dolaşım sistemi görülür. Kalp yapısı balıklardan memelilere doğru gidildikçe gelişir. Kalpleri en az iki, en çok dört odacık ihtiva eder. Suda yaşayanlar solungaç, karada yaşayanlar akciğer solunumu yapar. Alyuvar hücrelerinde solunum pigmenti olarak kana kırmızı renk veren hemoglobin bulunur. Birçok omurgalının gövdesine bağlı iki çift üyesi vardır. Üyeler tutma, yüzme, yürüme ve uçmaya uyum sağlayacak şekilde farklılaşmıştır. Sindirim sistemleri birçok farklı görevi yerine getiren özelleşmiş bölgeler içerir. Besinlerini katı parçalar halinde alıp çiğneyerek yutan omurgalıların otobur, etobur, hem otobur hem etobur olan türleri vardır. Boşaltım organları böbrek, boşaltım atıkları amonyak, üre veya ürik asittir. Boşaltım ve üreme organı açıklıkları tek veya ayrı ayrı olarak bulunur. Omurgalıların tümü eşeyli yolla ürer. Balık ve iki yaşamlarda dış döllenme, sürüngen kuş ve memelilerde iç döllenme görülür. Bazılarında yavru bakımı vardır. A. Balıklar. Balıklar tatlı ve tuzlu sularda yaşar. Vücutları suya geçirimsiz pullarla kaplıdır. Köpek balığı, çekiç balığı, vatoz gibi türlerinde kıkırdaktan, hamsi, sazan, levrek gibi türlerinde kemikten yapılmış iç iskelet bulunur. Köpek balıkları gibi bazı balıklar hariç diğer tüm balıklarda dış döllenme ve dış gelişme görülür. Genelde yavru bakımı yoktur. Vücut ısıları dış ortam sıcaklığına bağlı olarak değişen canlılardır. Balıklar kış uykusuna yatmaz. Solungaç solunumu yapar. Boşaltım atıkları amonyaktır. Kalpleri iki odacıklıdır. Kalplerinde sadece kirli kan bulunur. Kalpten pompalanan kan solungaçlarda temizlendikten sonra kalbe geri dönmeden vücuda gönderilir. Çoğu balıkta suda batmadan kalmayı sağlayan hava kesesi bulunurken köpek balıklarında bulunmaz. Köpek balıkları batmamak için sürekli yüzmek zorundadır. Balıklar içinde bulunduğu suyu geriye doğru iterek yol alır. Balıkların suda yol alırken ulaşabilecekleri anlık hızları türden türe değişir. Mako köpek balığı, Pasifik yelken balığı, mavi kılçık balığı saatte yaklaşık yüz kilometre, orkinos ve kılıç balığı saatte yaklaşık yetmiş kilometre hıza ulaşabilir.
Balıklardaki bu hızların tamamı anlık hızdır. Balıkların baş ve vücut şekli taklit edilerek üretilen otomobiller en düşük hava sürtünme katsayısına sahiptir. Örneğin sandık balığının aerodinamik yapısından esinlenerek üretilen otomobilde yüzde yirmiye yakın yakıt tasarrufu sağlanabilmektedir. B. İki yaşamlılar. İki yaşamlar tatlı sularda ve nemli karasal bölgelerde yaşamaya uyum sağladığından bu şekilde adlandırılır. Ayrı eşeyli canlılardır. Döllenme ve embriyonel gelişimleri suda gerçekleşir. Embriyonel gelişimini tamamlamadan yumurtadan çıkan yavrulara larva adı verilir. Larvalar başkalaşım geçirip ergin kurbağalara dönüşür. İki yaşamların birçoğunda yavru bakımı görülmez. İki yaşamlarda larva döneminde solungaç, ergin dönemde akciğer ve deri solunumu görülür. Derileri daima nemli ve kaygandır. İki yaşamlarda solungaç, akciğer ve deri solunumu görülür. Bazı iki yaşamlar renk değiştirebilme özelliğine sahiptir. Bu özellikleri sayesinde ortamlara rahatlıkla uyum sağlayabilir ve düşmanların saldırılarından korunabilir. İki yaşamlar kış uykusuna yatar. Boşaltım organları böbrekler olup, boşaltım atığı embriyonel dönemde amonyak, ergin dönemde üredir. Bacaksız kurbağa, ağaç kurbağası, yılan balığı, semenderi ve semender bu gruba örnek olarak verilebilir. C. Sürüngenler. Omurgalılar içerisinde karasal hayata uyum sağlayan ilk gruptur. Karada ve suda yaşayan türleri vardır. Vücutları keratinden yapılmış pullarla ve kemiksi plakalarla kaplıdır. Kertenkele ve yılanlarda pullu deri büyümeyi engellediğinden zaman zaman yenilenir. Buna deri yani gömlek değişimi adı verilir. Akciğer solunumu yapar. Vücut ısıları çevre sıcaklığına bağlı olarak değişen ayrı eşeyli canlılardır. İç döllenme ve dış gelişme görülür. Üremek için suya ihtiyaç duymaz. Sürüngenlerde kuluçkaya yatma, yavru bakımı ve başkalaşım görülmez. Kertenkele, bukalemun, geko, timsah, yılan, su kaplumbağası sürüngenler grubuna dahil canlılardır. Ç. Kuşlar. Kuşlar omurgalı hayvanlar arasında uçabilen türler bulunduran bir gruptur. Vücutları keratinden yapılmış pul, tüy ve teleklerle kaplı canlılardır. Çene gagaya dönüşmüştür. Dişleri yoktur. Beslenme tipine göre gagaları delmeye, parçalamaya ve yakalamaya uyum sağlayacak biçimde şekillenmiştir. Kuşlar akciğerle solunum yapar. Soluk alıp vermeye yardımcı olan ve uçmayı kolaylaştıran akciğerlere bağlı hava keseleri vardır. Kalpleri dört odacıklı olup kirli ve temiz kan tamamen birbirinden ayrılmıştır.
Kuşlar vücut ısıları sabit canlılardır. Kuşların uzun kemiklerinin içi hava odalarıyla doludur. Bu özellik iskeletin daha hafif olmasını sağlayarak uçmayı kolaylaştırır. Kuşların ön üyeleri uçmayı sağlayan kanatlara dönüşmüştür. Bazı kuşlarda kanatlar körelmiştir. Arka üyeler ise yürüme, yüzme, tırmanma, koşma ve eşmeye uyum göstermiştir. Koku alma duyuları körelmişse de görme ve işitme yetenekleri yüksektir. Bazı kuşlarda yılın belirli zamanlarında sürüler halinde göç olayı görülür. Ayrı eşeyli canlılardır. Üreme döneminde kur yapma davranışları görülür. İç döllenme ve dış gelişme yapan kuşlar yumurtayla çoğalır. Kuş yumurtaları diğer canlılar için önemli bir besin kaynağıdır. Yuva yapma, kuluçkaya yatma ve yavru bakımı görülür. Günümüzde yaşayan en büyük kuş Afrika'da yaşayan deve kuşu olup, boyu iki iki buçuk metre, ağırlığı yüz elli kilogram civarındadır. Bilinen en küçük kuş ise sinek kuşu olup boyu beş altı santim, ağırlığı iki üç gram kadardır. Kivi, penguen ve emu uçamayan kuşlara, şahin, sinek kuşu ve ağaç kakansa uçabilen kuşlara örnek olarak verilebilir. D. Memeliler. Yunus, balina gibi suda yaşayanların dışındaki memeli canlıların genelinde vücut, ısı kaybını engelleyen, kıllardan oluşan kalın bir örtüyle kaplıdır. Memeliler sıcakkanlıdır. Memelilerde solunum organı akciğerlerdir. Alveollü akciğerleri ve olgun alyuvarlarında çekirdek bulunmaması sayesinde kanın oksijen taşıma kapasitesi yüksektir. Göğüsle karın boşluğunu birbirinden ayıran ve solunuma yardımcı olan kaslı bir diyafram bulunur. Memeliler dört odacıklı kalbe sahiptir. Kirli ve temiz kan dolaşımı tamamen birbirinden ayrılmış olup sabit vücut ısılı canlılardır. Embriyolojik dönemde üyeler yaşadığı ortama uygun olarak tutma, koşma, yakalama, uçma, yüzme gibi fonksiyonları yerine getirecek şekilde değişime uğramıştır. Derilerinde ter, yağ, süt bezleri gibi salgı bezleri bulunur. Boşaltım organları böbrekler, boşaltım atıkları ise üredir. Üreme ve boşaltım sistemleri birbirinden ayrılmıştır. Memelilerde çoğunlukla iç döllenme ve iç gelişme görülür. Birçoğunun ana rahminde embriyonun beslenmesini sağlayan plasenta bulunur. Bazı türlerinde gelişimini tamamlamadan doğan yavru, gelişimini süt bezleri bulunan özel bir kesede tamamlar. Memeliler çoğunlukla yavrularını doğurur ve sütle besler. Uzun süren bir yavru bakımı görülür. Memeliler farklı ortam şartlarında yaşamaya uyum sağlamıştır.
Hayvanların biyolojik ve ekonomik önemi. Hayvansal organizmalar ekolojik, ekonomik ve sağlık açısından önemli canlılardır. Hayvanların insanlar için yararlı ve zararlı türleri bulunur. Süngerler ev ve vücut temizliğiyle kozmetik alanında, mercan ve istiridyeler şekil, renk ve desen bakımından göz alıcı ve ilgi çekici olduğundan süs eşyalarının yapımında, bazı solucanlarsa balık üretim çiftliklerinde yem olarak ve tarımda gübre yapımında kullanılmaktadır. Böcekler, kuşlar, bitkilerin tozlaşmasını sağlayan en önemli canlı türleridir. Bu açıdan ekolojik dengenin devamında önemli bir rol oynar. Bazı böcek türleri gıda ve ilaç temininde, kozmetik malzemelerin üretiminde ve ipek kumaş yapımında kullanılır. Ayrıca biyolojik mücadelede zararlı böcek türlerine karşı doğal avcı olarak da kullanılmaktadır. Böcekler insan yaşamını birçok yönden etkiler. Birçok hastalığın doğrudan sebebi bazı hastalık etkenlerinin taşıyıcısı ve bulaştırıcısıdır. Böcekler sıtma, sarı humma, fil hastalığı, dizanteri, tifo, Afrika uyku hastalığı, tifüs, veba hastalıklarının vektörüdür. Kemirici böcekler eşyalara, giyeceklere zarar verebilir. Balıklar vücut için gerekli olan protein, esansiyel yağ, vitamin ve mineral kaynağıdır. Balıklar aynı zamanda boya ve kozmetik sanayinde kullanılır. Yılan, örümcek, akrep gibi canlıların zehirlerinden bazı ilaç ve antikorlar üretilmektedir. Kümes hayvanlarının eti, yumurtası, tüyleri ve gübresi ekonomik ve ekolojik açıdan değerlidir. Özellikle kuş gübresi fosfor, azot ve potasyum gibi mineraller açısından oldukça zengindir. Memelilerin eti, sütü, derisi ve kemikleri önemlidir. Derilerinden ve postlarından ayakkabı, çanta, kemer, cüzdan gibi eşyalar üretilir. Ayrıca temizlik, ilaç, kozmetik sanayi ile tıpta kullanılır. Öğrenme yetenekleri yüksek olduğu için memeli hayvanların evcil olanlarından güvenlik ve taşımada yararlanılır. İnsanların evlerinde besledikleri birçok hayvan da memeliler grubuna aittir. Bu hayvanlar kısa sürede ev sahiplerinin sevgisini kazanarak onlara iyi birer dost olurlar. Hayvanların özellikleri teknolojiye ilham kaynağı olmaktadır. Balina yüzgeçlerinin ön kenar kısmındaki tümsekler, suyun direncini yüzde otuz iki oranında azaltırken kaldırma gücünü de yüzde sekiz oranında artırarak balinaların suda daha rahat yüzmesini sağlar. Bu şekilde tasarlanan rüzgar türbinlerinin pervanelerinin kanatları sayesinde türbin başında kazanılan enerji miktarı artmaktadır. Bu model havalandırma fanları, uçak kanatları ve pervanelerde de kullanılmaktadır. Yarasaların yansıyan titreşimlere göre yön bulmalarından esinlenerek radar, lotus bitkisinin kendisini temizleme özelliğinden yararlanarak da dış cephe boyaları yapılmıştır.